Merhaba arkadaşlar, bu videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar neye başlıyoruz? Koşullu ifadelere başlıyoruz. Koşullu ifadelerden ilk önce ne olacak? If, else, bir de if, else, if, else. Hatta şuraya şöyle tire olarak koyalım. Şimdi bunları göreceğiz arkadaşlar bu videomuzda koşullu ifadelerimizde. İlk önce if yazdıktan sonra bana editörüm otomatik olarak burada tamamlama veriyor. Bu şekilde tamamladığım zaman ne yapıyoruz? Şurayı bir tane sileyim. Şu içinde sileyim. If dedikten sonra iki tane parantez açıp kapatıyor. Parantez kapattıktan sonra bir tane süslü parantez açıp kapanıyor arkadaşlar. Şimdi biz bu if dedikten sonraki normal parantezimizin içine koşulumuzu yazacağız. Eğer koşulumuzu yazdıktan sonra eğer koşulumuz doğru ise buraya da çalışacak kodları yazacağız. Buraya ben bir değişken oluşturuyorum. Değişkenin adı da mesela sayı olsun. Sayı eşittir 10 dedim. Şöyle biraz boşluk bırakalım. If diyorum. Parantezi açtık kapattık. Diyorum ki sayı eşit ise, eşit eşit ise, neye eşit eşitse 10'a eşit ise diyorum ki echo sayı 10'dur. Ben bunu kaydettim. Refresh'lem, gördüğünüz gibi sayı 10'dur. Eğer sayım 11 olsaydı ne yapacaktı? Şu an gördüğünüz gibi hiçbir şey döndürmeyecekti. Neden? Koşulumuz doğru değil. Peki sayı büyük ya da eşitse 10'a dersem ne yapacaktı? Sayı 10'dur dedi ama sayı mesela işlem doğru, işlem çalıştı yazalım en iyisi. Ne yapıyor? Karşılaştırıyor. Sayı diyor. Yani neymiş? Ben sayı değişkenindeki değeri şey yapacağım. Koşula bağlayacağım. Koşulum ne? Büyük ya da eşit olması. Neye? 10'a. Bakıyor. Sayı değerindeki, yani değişkenimdeki değer 11. Ondan kıyaslıyor. Evet, büyüktür. Ne yapıyor? Koşulumuzu çalıştırıyor. Eğer Küçük olsaydı mesela 2 olsaydı ne yapacaktı? Koşulumuz çalışmayacaktı. Gördüğünüz gibi refreshledik, çalışmadı. Peki ne olacak? Ben diğer eğer doğru değil ise bir değer almak istiyorum dersek arkadaşlar, bu sefer else işe ortaya girecek. Hatta bunu ne yapalım? Buradan devam edelim. Else dedim. Ondan sonra tekrar süslü parantez açıyorum arkadaşlar, iki tane. Eğer <clears throat> bu işlem doğru değil ise ne yapacak? Buradaki işlem çalışacak. Echo işlem hatalı diyelim. Ne yapıyor? Gördüğünüz gibi işlem hatalı. Yani koşul sağlanamadı yazalım ya da işlem çalıştı değil de koşul sağlandı. Koşul sağlandı. Koşul sağlanamadı. Bakıyor, yani koşul sağlanmıyor. Yani sayı değişkenindeki değer 2. Ondan ne yapıyor? Yani şartlıyor, bakıyor. Yani koşulumuzda ne? Büyük ya da eşit olması. Büyük mü? Hayır. Eşit de değil. O zaman ne yapıyor? Else kısmı çalışıyor. Diyelim ki ben ayrı bir koşul daha oluşturacağım. Onun için de hatta şöyle bir değişken mesela ne diyelim? Şuraya sayı demeyelim de yaş diyelim. Eşittir 15 olsun. Bu yaş değişkenimizi de buraya aldık. Ondan sonra diyelim ki buna 18 diyelim. Kaydettim. Koşul sağlanamadı diyor. Şuraya da eğer 18'den büyük ve eşit ise reşit, büyük değil ise hatta şöyle yapalım, dur. Ehliyet olarak şey yapalım. Ehliyet alabilir. Ehliyet alamaz. Şimdi ehliyet almak için koşul ne arkadaşlar? 18 değil mi? 18 yaş sınırı var. Peki bizim yaşımız burada 15. Ne yapmamamız lazım? Yani 15 18'e eşit veya büyük değil. O yüzden ne yapacak? Şart karşılanamıyor. Karşılanamadığı için de bu kısım çalışması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ehliyet alama yazmışız. Alamaz.
Peki diyelim ki bizimki <coughs> B değil de D, yani büyük sınıf araçlar için, onun içinde mesela diyelim ki yaş şartı 23 olsun. Ne yapacak bu sefer? Yine alamayacak. Şurayı biz 24 yaptığımız zaman alabilir. Peki burada nasıl bir şey yapabiliriz? Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Else falan anlatmak istiyorum da. Mesela ikinci bir koşul oluşturalım. İkinci koşulda mesela bir örnek düşünüyorum. Şuraya geliyoruz. Buraya bir if daha oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. If dedikten sonra buraya da ikinci koşulumuzu oluşturuyoruz arkadaşlar. Yaş mesela diyelim ki 23'ten büyükse alabilir. Tekrar yine diyelim ki büyükse, neyden büyük ise, bu sefer mesela 60'tan büyük ise yine alamasın. Yaş çok büyük, ehliyet alamaz. Peki bizim yaşımız ne dedik? 60'tı değil mi? 65 yaparsam ne diyecek bana? Ehliyet alabilir dedi. Şuraya takılıyor, buraya gitmiyor. Bunu buraya end ile vermem lazım. Bunu o şekilde yapalım. Şurayı 18 yapalım arkadaşlar bir. Şunu da ben 20 yapıyorum. Ne yapacak? Yaş çok büyük dedi ama yaş tamam, bu ehliyet mevzusunu yani değil de bu şekilde bir yaş, başvuru yaşı diyelim veya farklı bir şekilde ya ikinci koşul olarak diyelim. Şu an aklıma örnek gelmedi. Şimdi birinci koşul 23'ten büyük olması. Evet, 23'ten büyük mü veya eşit mi? Hayır. Ondan sonra ne yapıyor? Else if, yani ikinci koşulumuza geçiyor. Yaşa bakıyor. Yaş 18'den büyük mü veya eşit mi? Evet. Ne yapıyor? Burası çalışıyor. Buraya da else dedikten sonra en son çalışacak kısım echo ben en son çalıştım yazsın.
Şuraya da birinci koşul, şuraya da ikinci koşul olarak yazıyorum. Gördüğünüz gibi şu an yaş tahmini ikinci koşul çalıştı. Peki ben bunu burada ne demiştik? 18 demiştik değil mi? 15 yaparsam ne yapacak? Ben en son çalıştım. En son koşul çalışıyor. Hatta en son koşul diyelim. Gördüğünüz gibi en son koşul çalıştı. İstersek buraya bir if daha atabiliriz. Mesela tekrardan bir if diyorum. Buna ne diyelim? Yaş büyük ya da eşit ise kaça? 15'e dedim. Buraya da bir else daha atabilirim. Şunu da ne yapalım? Şuraya komple kesip alalım. Şuraya da üçüncü koşul diyorum arkadaşlar. Echo üçüncü koşul. Üçüncü koşul dedi. Eğer burayı 15 değil de 10 yaparsam ne yapacak? En son koşul. Bunu mesela düşünüyorum nasıl bir şey yapabilirik? Çocuklarda arkadaşlar aşı uygulaması var ya. Birinci ay, ikinci ay, birinci yaş, ikinci yaş, üçüncü yaş. Hani o şekilde de düşünebiliriz bu yaş konusunu. Mesela diyelim ki eğer 10 yaşındaysa veya 23'ünden büyükse, 23'üne eşit veya büyükse aşıları bitmiştir. Mesela eğer 18'den büyük veya eşit ise ne yapabiliriz? Bir aşısı kalmış veya ne bileyim kızamık aşısı falan. Yani o tarzda bir aşısı kalmıştır. Aşısı vardır. Veya birinci yaş, ikinci yaş, üçüncü yaş aşısı diye tarzında da bir aşı uygulaması da yapabiliriz. Artık orası size kalmış. Video bayağı bir uzamış arkadaşlar, diğer videolarımıza göre. Bunu burada bitirelim. Eğer anlamadığınız, takıldığınız bir koşul, yani koşulda anlamadığınız bir yer varsa, anlamadığınız bir kısım varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar.